Merhaba. Konuşan, düşünen ve eleştiren insanların yer aldığı kişisel gelişim sayfama hoş geldiniz. Bugün sizinle el alemle ilgili biraz konuşmalar yapacağız. Bazen erdem deyip de sustuğunuz ama karşınızdaki kişilerin sizi cahillikle, bir şey bilmemekle suçladığı, bazen de çok iyi bildiğiniz bir konuda düşüncelerinizi söylediğiniz vakit ukala, çok bilmiş diye etiketlendiğiniz oldu mu? İşte burada insanların çoğu başkaları ne der düşüncesiyle yaşadığı için maalesef kaybetmektedir. Başka ülkelerde var mı bilmiyorum. Ama bizim ülkemizde acayip bir el alem furyası var. Yemeniz, içmeniz, koşmanız, oturmanız, gülmeniz, ağlamanız, giyimimize kadar her şeyi el aleme göre yapıyoruz. Kendi düşüncelerimize, kendi fikirlerimize hiç ama hiç önem vermiyoruz. Rahat bir kıyafet giyeceksiniz, dışarıya öyle çıkacaksınız. Ama ya el alem görürse ne der düşüncesi. Bazen evde ailece bir araya gelip oturuyorsunuz, şen kahkahalar içerisinde gülüyorsunuz. İçinizden mutlaka biri şşt, sessiz olun, el alem ne der, rezil oluruz diye uyardığı olmuştur. Oturup ağlayacaksınız, bir yakınınızı kaybetmişsiniz. Hüngür hüngür ağlamak istiyorsunuz, ağlayamıyorsunuz. El alem ne der? Bu düşünceyle yaşadığımız sürece hep kişiliğimizi oturtamayacağız. Kendi kişiliğimizi oturtmuşsak bile kendi kişiliğimizi ön plana çıkartamayacağız. Hep el alem ne der düşüncesiyle yaşadığımız için kendimizi tam olarak ortaya koyamayacağız. Bu da bizde bir üzüntü, bir mutsuzluk durumu oluşturacak. İçimizde bir sürekli mutsuzluk haliyle gezeceğiz. Çünkü kendimiz değiliz. Başkasına göre yaşıyoruz. Kime göre? Ahmet yanımızdaysa Ahmet'e göre yaşıyoruz. Mehmet yanımızdaysa Mehmet'e göre yaşıyoruz. Ayşe Fatma mı yanımızda? Ha, onlara göre davranayım. Peki bu nereye kadar?
Bu şekil hiçbir zaman kendi kişiliğinizi ortaya koyamadığınız için mutlu olamayacaksınız. Hep birilerinin mutlu olması için siz çaba gösterirken kendiniz mutlu olacaksınız. Ama unutmayın, şu an varsınız, az sonra yoksunuz. Onu, bunu, şunu mutlu ettiniz. Peki siz ne zaman mutlu olacaksınız? Cevap benden bekliyorsanız hemen, şimdi, şu an mutlu olacaksınız. Eğer ki şu an kendi kişiliğinizi ortaya koymazsanız, kendiniz için yaşamaya başlamazsanız hep el alem mutlu olacak, siz mutsuz olacaksınız. Peki el alem mutlu olmasın, el aleme göre yaşamayın, ben kendimi ön plana çıkarım diye düşünürseniz, ha bu da çok kolay olmayacak ha. Onu da bilin. Çünkü şu ana kadar hep başkasını mutlu ettiniz. Hep başkası için yaşadınız. Şu andan itibaren kendiniz için yaşamaya başladığınız an o sürekli mutlu ettiğiniz kişiler sizinle ilgili acayip bir dedikodu çıkartacak. Ne diyecek biliyor musunuz? Kendisine göre yaşamadığın için, artık onun işini yapmadığın için, onu mutlu etmediğin için, kendin mutlu olduğun için sen kibirli biri olacaksın. Sen değişmiş olacaksın, havalara girmiş olacaksın. Çevrendekiler sana diyecek ki bu ne anam değişmiş, artık burnundan kıl aldırmıyor. Bu etiketlerle karşılaşacaksın. Buna hazır ol. Ama bu laflara değer mi? İnanın değer. Çünkü artık kendiniz için yaşamaya başlayın. Siz mutlu olursanız çevrenizdekileri daha çok mutlu edersiniz. Bunu unutmayın. Benim size buradaki tavsiyem tamamıyla bir kendini beğenmişlik veya başkalarını boş ver anlamında değil. İnsan kendisi mutlu olursa çevresindekileri daha çok mutlu eder. Fakat siz sürekli başkalarını mutlu etmek için kendi mutluluğunuzu arka plana atıyorsanız, siz mutlu olmadığınız için başkalarını mutlu etmeniz de sizi mutlu etmeyecektir. O yüzden önce kendi mutluluğunuzu ön plana çıkartın.
Bu kadar konuşmamı dinlediniz ve konuşmamın birçok yerinde dinlerken adam gerçekten doğru söylüyor. Bak ben de böyle yapıyorum. Gerçekten kendi mutluluğumu arka plana itmişim. Hep Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma için yaşamışım. Şu saatten sonra, şu dakikadan sonra ben de kendim için yaşayacağım diyorsanız ama buna rağmen hala aklınızda fakat el alem ne der diye bir düşünce geçiyorsa hala mutsuz olmaya devam edeceksiniz. Ve bu saatten, bu dakikadan sonra inanın benim sizin için söyleyeceğim hiçbir şey kalmayacak. Teraziye iki kefesine bakın. Önce kendi mutluluğunuz mu yoksa başkalarının mutluluğu mu? Kendiniz mutlu olursanız başkalarını da mutlu edeceksiniz. Karar sizin. Fakat lütfen şu el alem düşüncesini aklınızdan atın. Ve tekrar az önce dediğim gibi bu kadar konuşmaya rağmen hala el alem diyorsanız ben sustum.